Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlere T R X F I nokta com adlı sitenin tanıtımını yapacağım. Videoya girmeden önce bunların hiçbiri yatırımcı tavsiyesi değildir arkadaşlar. Sadece ben bu işten para aldığım için siteleri tanıtıyorum. Bunun bilgisini vereyim arkadaşlar. Burası kayıt olma ekranı arkadaşlar. Buraya telefon numaranızı, buraya şifrenizi, buraya şifrenizin tekrarını, buraya size vereceğim davet kodunu, buraya da gördüğünüz gibi doğrulama kodunu girerek siteye güvenli bir şekilde kayıt olabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben daha önceden siteye giriş yaptığım için sign in diyorum. Buraya telefon numaramı yazıyorum. Buraya da giriş şifremi yazıyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi siteye başarılı bir şekilde giriş yapabildim arkadaşlar. Burada T R X F I sitesinin davet kodunu, burada işte of, o, hmm, kurumsal web sitesini, burada Telegram grupları, servisleri, burada para çekmede bonusları, komisyonları gösteriyor arkadaşlar. Siz daha detaylı incelersiniz. Ben bunu kapattım. Aşağıya geldiğimizde ben bu arada sitenin arayüzünü çok farklı ve güzel buldum arkadaşlar. Burada dil seçenekleri var. Birçok dil seçeneğini görüyorsunuz. Biz Türkçeyi seçiyoruz arkadaşlar. Burada bir sık-, bir sık-, sorun, bir sıkıntı, şu Türk-, Türkiye'ye girelim arkadaşlar. Bir sıkıntı, bir şey çektiğiniz zaman buraya tıklayıp arkadaşlar T R X F I nokta com'un Telegram servisini yönlendiriyorsunuz. Orada bir sorun yaşarsanız yardımcı oluyorsunuz, oluyorlar arkadaşlar. Burada bildirim kısmı var. Görüyorsunuz bildirim kısmını bu şekilde. Burada size vereceğim davet koduyla siteye giriş yaparsanız beş bin T L eksik bir bakiye oluyor arkadaşlar. Bunu da belirtmeden geçmek istemedim. Burada hoş geldiniz diyor. Burada sitenin belli başlı butonları var arkadaşlar. Burada depozito para çekme, buraya siteye para aktarma, burada para çekme butonu, burada paylaş, takım ve çıkış yap butonu. Siteye ben bir yirmi T L'lik para transferi yapacağım için bu depozito ve para çekme kısmını sona bırakıyorum. Paylaş butonuyla başlıyorum arkadaşlar. Burada başvuru ödülleri kazanın diyor. Burada neden bahsediyor? Bağlantıyı kopyaladım. Kopyaladığım bağlantıyı arkadaşlarımı siteye kendi bağlantımla üye edersem, kayıt edersem site bize para ve ödüller kazanma fırsatı sunuyor arkadaşlar. Ev kısmına geri geldim. Takım kısmı da aslında paylaş butonuyla alakalı. Siz ne kadar çok arkadaşınızı siteye kayıt ederseniz leveliniz ona göre artıyor. Leveliniz arttıkça da siteden aldığınız para ve ödüller de artıyor arkadaşlar. Çıkış yapta hesabınızdan çıkış yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi cüzdan hesabımızdaki bakiye, burada terfi hesabımızdaki bakiye görüyoruz. Burada Tron milyoner olmak için incelersiniz arkadaşlar. Detayları mevcut. Burada üyelik numarası, burada da birikmiş karı görüyoruz. Burada hakkımızda kısım var. En iyi durumdayız demişler. Burada da küresel ortakları var. WazirX, CoinDCX, Genesis Mining, Bitmain, Binance ve CoinMint olmak üzere altı tane çalıştığı şirket var arkadaşlar. Aşağıda ticaret butonunu inceleyelim. Ticaret butonunda Cloud, Cloud Mining, yani bulut madenciliği arkadaşlar.
Size üç yüz elli T L eksik bir işlem gelirini ölçmek için bir bakiye veriyor. Bunu kullanabiliyorsunuz. Almak kısmından alabilirsiniz. Burada yirmi dört saatlik ticari kazancı görmek için hepsini gör diyebilirsiniz. yüzde yedilik bir artış gayet güzel bir oran arkadaşlar. Bu kısım var. Bu kısımda arkadaşlar ürün sipariş ettiğiniz ürünleri görüyorsunuz. Burada şarj kısmı siteye para yatırma, bunu göreceğiz zaten. Burada da ürün listesi, siparişimiz yok arkadaşlar. O yüzden boş. Paylaş butonuna geldik. Dediğim gibi bağlantıyı kopyalayıp arkadaşlarınızı siteye üye ederseniz para ve ödül kazanıyorsunuz arkadaşlar. Benim kısmım var. Benim kısmında görüyorsunuz beş bin bakiyemizi görüyoruz. beş bin T R X'i. Burada yine depozito, siteye para aktarma ve para çekme butonları mevcut. Burada T R X depozito miktarı var. Burada uygulamanın hizmetleri var arkadaşlar. Takım, kar listesi, temele geçiş, daha şifre değiştirme, daha birçok şeyde yardımcı oluyoruz arkadaşlar. Hadi hep birlikte siteye para yatıralım. İstersek ev kısmına gelip buradan da para yatırabiliriz arkadaşlar. Parayı buradan da çekebiliriz bu butonlardan. İstersek benim kısmıma gelip bunlardan da yapabiliriz. Hadi buradan yapalım. Depozito dedim. Temel hesabı, promosyon hesabını. Ben temel hesabı yatırmak istiyorum. Buraya geldim. Adresimi kopyaladım. Ben Binance kullanıyorum arkadaşlar. Siz B T C Türk'ten de Paribu'dan da aynı işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Kripto çek diyorum. Coin T R'yi seçiyorum. Adresimi yapıştırıyorum. Cüzdan adresim ağla otomatik eşleşti. yirmi T R'lik bir para atacağım ben arkadaşlar. Çekme dedim. Devam dedim. Kodlar geldi. Hemen kodları girim arkadaşlar. Telefona gelen kodu hep birlikte girelim. Bir yere ayrılmayın. iki yüz kırk sekiz yüz yetmiş beş gönder dedik. Para çekme talebimiz gönderildi arkadaşlar. Tamamlandı diyoruz. Ve işlemin onaylanmasını bekliyoruz. Son çekim işlemlerinde burasının complete olmasını bekliyoruz. İşlem onaylandığında tekrardan sizinle olacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Binance bana bildirim gönderdi, işleminiz onaylandı diye. Hemen bakalım, kontrol edelim. Evet, son çekim işlemlerini gördüğünüz gibi işlemimiz complete oldu. Hemen sitemize geri döndük. Şarjı tamamlan-, tamamlandı diyelim arkadaşlar ve siteye paranın gelmesini bekliyoruz. Sayfayı yenileyelim. Tekrar yenileyelim. Tekrar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar on dokuz T L eksik bir bakiye sitemize yüklendi. Evet, şimdi para çekme kısmını göstereyim arkadaşlar size. Buraya geldim. Temel hesapta param olacak. Temel hesabı seçtim. Buraya sıfır virgül ellilik bir para çekim istedim arkadaşlar. Buraya geldim. Buraya wallet adresimi girdim. Buraya siteye giriş yaptım. Şifremi girdim. Onayla dediğimizde işleminiz onaylandı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Böyle videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.